Yapıyoruz Part yedi ile karşınızdayız. Bugün birçok işlemi yine bitirmiş olacağız. Burada göreceğiniz üzere boya işlemine başlıyoruz. Tavan boyaları bitti. Diğer odaları görüyorsunuz. Duvar boyaları, tavan boyaları yapıldı. Bugünkü işlemde boya, priz takma vesaire, işte musluk giderler vesaire, bunların tamamı bitmiş olacak bu videoda. Burada mutfak tabanımızı görüyorsunuz. Mutfak fayanslarını. Burada mutfak tezgahlarının konulacağı alan hazırlandı ve mutfak tezgahımız bu şekilde. Bunun da uzaktan görünüşü burada. Devamına parke yapılacak ve odalarımızda parke yapılma işlemleri de bitti. Evimizin gelinen son hali bu şekilde. Giriş bölümümüz, ara hol kısmımız bu şekilde. Biz buraya belli bir ölçüde fayans yapmak istiyorduk. Bu fayansı da bu şekilde yapmış olduk. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Beğenip takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.